Kahve içelim mi bir yerde?
Olur tatlım içerisi.
Ama dur Güzide ya. Önce bir şuraya bakalım mı? Ha?
Tamam bakalım.
Hey, ne güzel şeyler var. Güzide.
Canım.
Bu senin tablon değil mi ya?
Aa. Vallahi benim tablom. Ya bir bakın. Kimse var mı?
Efendim, hoş geldiniz, buyursunlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz şu tabloyu görmek istiyoruz da.
Tabii efendim, hemen çıkartayım. Hangisini demiştiniz?
O orkide olan.
Peki.
Hı hı.
Hanımefendi, tebrik ederim sizi. Çok zevklisiniz. Bu tabloyu kim görse.
Bunu nereden buldunuz?
Efendim?
Ha, nereden buldunuz bunu? Nereden buldunuz?
Hep bir arkadaşım getirdi.
Arkadaşınız nereden bulmuş?
Ne oluyoruz ya? Alıyorsanız alın. Almıyorsanız yerine koyacağım hanımefendi.
Beyefendi bu tablo benim de yani benim eserim. Ben yaptım bu tabloyu da.
Benim derken?
Ya ben çizdim yani. Ressamı benim.
Ha, bu tablo sizin yani.
Evet.
Güzide Hanım yaptı. Bakın burada imzası var.
Arkadaşınız ne iş yapıyor?
Ha, spotçu, ikinci el eşya alım satımı yapar. Buzdolabı, televizyon, pick-up, elektronik eşya yani.
Anladım. Adı ne?
Cemil, bakın hanımefendi, ben bu tabloya 500 lira etiket taktım. Eğer ki bu tablo benim, ben yaptım, benim eserim diyorsanız buyurun alın götürebilirsiniz.
500 lira demek o kadar ediyor, anladım. Cemil Bey'i çağırabilir misiniz?
Ya hanımefendi para mara istemiyorum. Alın götürün bunu.
Bakın ben hakimim, Güzide Hanım da avukat. Bu Güzide Hanım'ın evinden çalınmış bir tablo. Yani hırsızlık malı bu. Tamam mı? Şimdi ya Cemil'i çağırırsınız ya da başınız büyük derde girer. Söyleyeyim ben.
Tamam efendim. Bak Cemil, hanımefendiler ne diyor?
Hırsızlıkla bir alakam yok benim ablacığım. Bana eşya var gel bak derler. Ben gider bakarım. İşime yararsa parasını verir alırım.
Evet. Bunları da öyle aldınız yani.
Evet, yemin ederim. Bir bayan aradı. Satılık bir şeyler var gel bak dedi. Kalktım gittim.
Anladım. Başka ne aldınız oradan?
Başka başka 3 televizyon, bir pick-up, 2 resim. Yok tövbe, 3 resim aldım. Biri de bu işte. Hatta çamaşır makinesiyle buzdolabı da alacaktım. Vermediler.
Neredeydi bu ev?
Tepede bir yerde, bahçe içinde güzelce bir evdi.
Kadının adı neydi? Öğrendiniz mi biliyor musunuz yani?
Yok be ablacığım. Söyledi de unuttum gitti. Yalnız siyah uzun saçlı, orta boylu bir bayandı.
Hayatım Yeşim işte ya.
Evet.
Evet, Yeşim de şimdi geldi aklıma. Yeşim de adı. Hatta yanında yaşça daha büyük bir bayan vardı. İkisi beraber sattılar tabloları.
Kolay gelsin Zeyno.
Aa, hoş geldiniz Hakim Hanım. Alayım ben onları.
Yok yok, ben buraya koyarım.
Ha, bu tablo sizin değil mi? Nereden buldunuz?
Buldum işte. Şu kadını ara, gelsin kolyesini alsın.
Hangi kadın? Ha, Mintoni.
Gelsin kolyesini alsın.
Tamam.
Aç hoparlörü de.
Aa. Kim ki bu şimdi? Alo.
Alo, ben Zeynep, Hakim Hanım'ın yardımcısı.
Yardımcısıymış. Hizmetçilere ne zamandır yardımcı diyorsunuz?
Metrese de Mintoni diyoruz.
Terbiyesizlik yapma. Niye arıyorsun sen beni? Güzide mi aratıyor? Söyle ona, cesareti varsa kendi konuşsun benimle.
Hakim Hanım'ın cesareti var da seninle muhatap olmaz. Bana bak, işim gücüm var benim. Tutma benim zamanımı alma. Sen altın kolyeni burada unutmuşsun. Gel al.
Orada mı kalmış altın kolyem? İyi tamam, hadi hemen getir bana.
Ben ne getireceğim ya? Kendin gel al.
Sen taksiye bin, ben veririm parasını.
Hiç işim olmaz. Bak hazır evde kimse yokken gel al. Aldın aldın. Hakime Hanım gelirse vallahi çöpe atar. Ben sana söyleyeyim, haberin olsun.
İyi tamam. Gelirim ben. Evde yok değil mi?
Ya yok dedim ya, Allah Allah, 40 kere mi söyleyeceğim? Ha bu arada eli boş gelme.
Ne demek o?
Yani artık bir bahşiş hak ettik değil mi? Bir 500 TL cebine koy da öyle gel. Hadi.
<laughs> Aşk olsun Zeyno.
Ama ne yapayım Hakime?
<laughs> Güzel konuştum, boş ver.
Edepsize bak, yüzüme kapattı.
Kim o? Nereye gideceğim dedin?
Güzide cadısının hizmetçisi. Ya altın kolyemi orada unutmuşum, gel al diyor.
Nasıl unutmuşsun?
Teyze apar topar çıktık, unuttum işte.
E gidecek misin gerçekten?
Yok, hizmetçisine vereceğim altın kolyeyi. Ay teyze tabii ki gidip alacağım.
Ha, hizmetçisi de güzel güzel eline verecek kolyeyi.
Yok, cebine 500 lira koy öyle gel diyor bana.
Bak sen.
Boş versene, 100 lira veririm tamam. Ay hadi bu Güzide manyağı çöpe atmadan ben gidip geleyim hemen. Sen de gelsene ya. Çıkınca da yemek yeriz.
Yok sen beni hiç karıştırma. Güzide cadısı evdedir mevdedir aman aman.
Ay yok, evde yok dedi hizmetçisi, bürosundaymış. Ay sen şunu görüyor musun? Patronu yok diye bütün paraları cebe indirecek. Aa.
Hizmetçisi de az şeytan değil ha. Bana bak, hem senden bahşişi alıp hem de kolyenin üstüne yatmasın. Ben de geleyim.
Gel tabii gel. Ben bu cadının sülalesiyle başa çıkamıyorum çünkü. Hadi hazırlanalım hadi.
Efendim İlknur.
Murat Bey, bir şey olursa ara demiştiniz de ben o yüzden rahatsız ettim sizi.
Ne oldu? Yeşim gene saçma sapan bir şey mi yaptı?
Yo yo, öyle bir şey yok da öbür eve gidiyoruz biz bugün.
Hangi eve?
Eski eşinizin oturduğu eve.
Niye? Ne işi var orada?
Yeşim Hanım altın kolyesini orada bırakmış galiba da. Onu almaya gideceğiz. Aslında ben kendim gider dönerim. Sizin gelmenize gerek yok dedim ama tutturdu ille ben de geleceğim diye.
Tutturur. Başını belaya sokmadan edemez o. Bak İlknur, ona mukayyet ol. Saçma sapan bir şey yapmasın, tamam mı?
Yok yok, siz hiç merak etmeyin. Ben zaten döner dönmez sizi ararım Murat Bey.
Tamam, tamam.
Teyze hadi.
Patlama, geliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Bunu da mı taktın peşine?
Niye rahatsız oldun? Tek mi bekliyordun beni? Hadi kızım bakma öyle, ver kolyemi gideceğim.
Gel içeride.
Şuraya bak. Yerleşmiş hemen.
Yerleşecek tabii. Kendi evi değil mi?
Burası bizim evimizdi canım. Güzide cadısı allem etti kallem etti aldı bu evi. Ay ben bununla niye muhatap oluyorsam? Ver şu kolyemi.
Bunu mu istedin?
Ver şunu.
Hop, dur bakalım. Önce bu evden çaldığın eşyaların parasını öde. Ondan sonra. O da belki.
Ne çalması be? Ne diyorsun sen? Ha, siz kendi hırsızlığınızı benim üzerime yıkmaya çalışıyorsunuz değil mi? Ne yüzsüz insanlarsınız siz ya. Ne? İlknur Hanım, biz burası soyulduğunda bunu ve gerzek kardeşini burada gördük mü görmedik mi?
Heh. Al bak. Bu çaldığın ve sattığın eşyalardan bir tanesi. İkincisini getir ya da parasını öde. Artık hangisini yapmak istiyorsun.
Hala çaldınız diyor ya. Çıldıracağım.
Cemil Bey, bu evin eşyalarını satın alırken muhatap olduğunuz hanımlar bu ikisi miydi?
Buyurun efendim. Evet hakim hanım. Satılık eşya var diye çağırdılar. 3 televizyon, bir pick-up, 3 de tablo sattılar.
Şu televizyon ne ya?
Hii! İftiraya bak ya! Bir de kendinize yalancı şahit mi buldunuz? Yazıklar olsun size be. Beyefendi ben seni tanımam etmem, hayatımda da hiç görmedim.
Spotçu Cemil yazıyor.
Herhalde arama kayıtlarında da vardır değil mi o gün yaptığınız konuşmalar?